Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün 2024 Şubat ayı için açılım yapıyorum. Üçer üçer burçları ayırıyorum arkadaşlar. Sonrasında tekrar tek tek bakacağım fincanla birlikte. Burçlarımıza bakacağım zaten. Bugün Oğlak, Kova ve Balık için bakacağım. Bakalım sevgili Oğlaklar, öngörülerimi söyleyeceğim. Tabii ki her şey Allah'tan arkadaşlar. Neyse haliniz çıksın faliniz diyelim. Şöyle bir odaklanın bakalım. Güzellikler diliyorum. Güzellikler gelsin hayatınıza. Sevgili oğlaklar, yükseleni ve ay burcu oğlak olan arkadaşlarımız da izleyebilir, dinleyebilir tabii ki. Şöyle bir odaklanın bakalım. Evet. Harikasınız. Bu ara ikili ilişkilerde çok başarılısınız. Çok güzel. Eğer bir bozukluk, bir düzende bir sarsılma falan olduysa merak etmeyin. Bu düzene girer diye düşünüyorum. İlişkileri toparlarsınız. Bazı durumlarda eliniz kolunuz bağlı bir şey yapamıyorsunuz ama ilişkilerde doğru seviyede böyle stabil, düzgün giderseniz, düz yolda ilerlerseniz inşallah aydınlığa çıkacaksınız diye düşünüyorum sevgili oğlaklar. Ve buradan deniz olan bir şehre gidiş, belki bir ziyaret, belki bir tatil, belki de bir yerleşme niyetiyle gitmek isteyebilirsiniz. Belki de tayin zamanı tayin olup gideceksiniz. Ama böyle bir yer değişimi yapabilirsiniz. Bazı şeylere kırgın ve küskün olduğunuzu görüyorum. Ben kırıldım, üzüldüm, artık üzülecek yerim de kalmadı diyebilirsiniz sevgili oğlaklar. Evladınızla alakalı kaygılarınız olabilir bu ara. Evliler için söylüyorum. Erkek evladınızla alakalı şöyle göstereyim, kaygılarınız var. Ya da annenin, ezilen bir anne ya da çok fazla hegemonyası altında kaldığınız bir anneniz mi vardı? Anne figürü deyince çok farklı düşüncelere gark oluyorsunuz. Anne konusu sizin için çok önem arz ediyor bence. Benim gördüğüm bu sevgili dostlarım. Ve burada beş parmağınızın beşinden de tertemiz suyun akması, hayatınıza hareketin gelmesi, enerjinin değişmesi bunu gösteriyor bize. Yani duygularınızın coştuğu bir dönem, enerjinin tavan yaptığı bir dönem. Rabbimin izniyle güzel şeyler olacak diye ümit ediyorum. Alacağınız haberlerle birlikte maddi kazanımlar elde edebilirsiniz. Belki işiniz yok. Belki de iş kurmak istiyorsunuz. İşe girebilir, iş kurabilir, yatırımlar yapabilirsiniz. Şu 25 Ocak Dolunay'ını bir atlatalım, hayırlısıyla gitsin. Ne oluyorsa olsun. Ve burada Önümüzdeki günler çok şeye gebe diye düşünüyorum. Çünkü sizde öyle bir manevi bir güç var, hissiyat var ki hisleriniz de çok kuvvetli sevgili oğlaklar. Bu gücünüz sayesinde bir şeyleri elde edecek, yeşerteceksiniz. Duygularınızın yeşermesi diyelim biz buna, ne diyelim? Daha nasıl anlatabileceğimi bilemiyorum ama yıldızlar yüksekte, enerji yüksek, tepenizde yıldızlar var. Denizden suyu alıp ya da gölden suyu alıp toprağı yeşertmeniz hayatınızdaki güzellikleri de böyle bir kucaklayacağınızı, meyve vereceğinizi gösterir. Rabbim o günleri de gösterecek inşallah. Herkesin dağına göre karı var arkadaşlar. Herkesin kendine göre bir sıkıntısı var tabii ki. Önemli olan, bakın guguklu saatiniz çıktı. Zamanlamayı ayarlamak. Her şeyin bir vakti zamanı vardır. Bir düzen içerisinde ilerliyor her şey. İşte burada da inşallah artık vakti zamanı geldi. Çalar saatimiz çalacak ve biz güneşin enerjisiyle, sevgiyle, aşkla ilerleyeceğiz. Anneliği de ifade eder bu aslında bize. İçimizi ısıtan olayların olması, enerjimizin yükselmesi dedim ya. İşte aynı böyle bir durum arkadaşlar. Enerjinin yükselmesiyle birlikte biz ne oluruz? Yeşillikler içinde kalırız. Yeşillikler içinde kalırız da şüpheleriniz var. Bir dinden şüpheleniyorsunuz. Acaba şu haltı mı yiyor, bunu mu yapıyor, şunu mu ediyor, şuraya mı gidiyor? Başkalarını düşünmeyi bırakın lütfen. Kendinizi düşünün. Kendiniz kıymetlisiniz. Beyninizi böyle küçük şeyler için yormayın, gereksiz şeyler için. Ve burada anahtar çıkmış arkadaşlar. Ev, düzen kurmak, yuva sahibi olmak. Bunları hayal ediyor olabilirsiniz. Aklınızdan, zihninizden geçen şeyler olabilir. Ama merak etmeyin, siz zaten hayallerinize ulaşacak, kavuşacaksınız. Yıldızınızın tepenizde patır patır patlaması ve burada bir şifalanmaktan bahsediyor. Beni izlerken neye niyet ediyorsunuz? Neyi düşünüyorsunuz ki bu konuda bir şifalanmak var sizin için falda, kartlarda. Bir de düşmanlara dikkat diyor. Dost görünen sinsi düşmanlara dikkat. Her şeyinizi her yerde anlatmayın. Her doğru her yerde söylenmez. Ve burada ben göçmek istiyorum, göçmen kuşlar gibi yurdumu yuvamı bulmak istiyorum diyebilirsiniz. Niyetiniz neyse inşallah gerçekleşsin. Çünkü burada enerjinizin çok yüksek olduğunu gösteriyor kartlarımız. Yani istekler fazla, istekler artık üst üste gelmiş. Hangi bir istek gerçek olacak o da belli değil. Şimdi bakalım, bir de bebek haberi alabilirsiniz. Sürpriz bir bebek haberi alabilirsiniz Şubat ayı içerisinde. Onu gösteriyor. Şöyle bir de pozitif kartlarımızla bakalım bugün sizlere pozitif kartımız ne söyleyecek?
Evet, sakinlik. Bir şeyleri çok çabuk isteriz bazen arkadaşlar. Elimizde olmaz. Bu fıtratımızda, yapımızda vardır böyle bir şey. Bir şeyleri isteriz. Tabii ki isteriz her şey olsun ama burada bazı şeyleri salı verirseniz daha çabuk elinize geçecek. Salı vermiyorsunuz, özgür bırakmıyorsunuz. Ruhunuz bir kere hapis gibi. Ruhunuzu bir önce bırakın. Hayata bir kendinizi şöyle akışa bırakın bakalım. İçsel bir çalışma yapmanız lazım. Bu maneviyatla olur. Belki kitap okuyarak kendinizi mutlu edersiniz. Belki kurslara giderek, devletimizin açtığı çok güzel kurslar var. Kurslara giderek kendinizi geliştirebilirsiniz. Ya da size çok iyi gelen bir dost edinebilirsiniz. Dost girebilir hayatınıza. Hayata karşı nazik bir bakış açısına sahip olun ki hayat da size nazik davransın arkadaşlar. Şimdi her şeyi biz hayattan istiyoruz. Önce bir kendimize güveniyoruz diyoruz ama güven ağızda. Kalpte, yürekte şükür de yok, güven de yok. Bir şey de yok. İşte burada korkularınız var. Siz cesur kalmayı tercih edin lütfen. Evrenin işini yapmasına izin verin. Bir şeylere izin verin. Kendinizi sıkmaktan boyun, bel, sırt ağrılarınız var. Lütfen sakinliğinizi korumayı unutmayın diye de kartlarımız sizi uyarıyor. Lütfen kendinizi pozitif enerjiye şöyle bir bırakın bakalım. Rabbim güzellikler yaşatacak, güzel şeyler olacak diye de ümit ediyorum. Şöyle bir de geçelim kovalara. Sevgili kovalar, zeki kovalar, dünyanın dengesini sağlayan kovalar. Ay burcu kova olan arkadaşlarımız, yükseleni kova olan arkadaşlarımız da izlesinler tabii ki. Şöyle bir bakalım. Kısa kısa bakıyorum. Tekrardan Koç burcundan başlayarak hepsine bakacağım. Hepinizin falına bakacağım arkadaşlar, biliyorsunuz. Lütfen takipte kalın. Özel açılımlar için telefon numaramı yazabilirsiniz. Ben anlatırken. Evet. Şöyle bir bakalım. Karar vermekte zorlanıyorsunuz. Sevgili kovalar, ne oluyor size? İkilemlerden arınmak senin için en doğrusu. Kısa sürede yolunu seçmelisin. Rabbimin izniyle. Güzel şeyler olacak ama sen bir yolu seç bakalım. Karıştırma yolları. Beyazla siyahı karıştırma. Grileşme. Net ol. Bazen direnmek boşunadır. Teslim olmak gerekir hayata. Belki sizin teslim olmak istemediklerinizde güzellikler yatıyor. Belki altı üstünden daha güzel. Ne biliyorsunuz olayın? Öyle değil mi? İnşallah güzel şeyler olacak diye ümit ediyorum. Çözüm size çok yakın. Sıkıntılar geçmez zannetmeyin. Su akıp yolunu bulacak Allah'ın izniyle. Güzel şeyler yaşayacağız sevgili kovalar.
Ve burada tohumlarını ektiğiniz her şeyin hasadını alma vakti geldi diye müjde veriyor. Şimdi ödediğim bedellerin karşılığını alacaksın. Sabırlı ol lütfen. Şimdi Kova burcu çok Koç burcu gibi hızlı hareket etmeyi sever, dost canlısıdır. Bir şeyleri hemen çabuk oldursun ister, çabuk kazanıma geçmek ister. Ama şimdi hayat böyle bir şey değil. Dünya zorluk içerisinde. Biliyorsunuz, hepimiz biliyoruz. Ve şu dolunayı bir atlayın bakalım. Kararlarınız net değil. Bu ara lütfen kararlarınıza dikkat edin. Özlediğiniz kadar özleniyorsunuz. Siz insanları seversiniz. Özleniyorsunuz. Sizi zaten 100 kişiden 99'u sever. Sevgili kovalar, böyle bir enerjiniz var. Harikasınız. Ben biliyorum, benim oğlum da kova. İnşallah güzel şeyler olsun hayatınızda. Ve burada istediğiniz şeylerle yaşadığınız hayat çok farklı. Ya isteklerinizi değiştirin ya da hayatınızı değiştirin. Siz bir değişim, dönüşüm, bir soyunma dönemindesiniz. Kabuk değiştirme dönemindesiniz. Şimdi kabuk değiştirirken tabii ki sancılı olacak, tabii ki üzüleceğiz, ağlayacağız, kırılacağız, bir şeyler olacak bize. Ama burada siz level atlayacaksınız. Huzuru, mutluluğu, parayı, işi, gücü, kariyeri, her şeyi elde edebilecek güç var. Basamak basamak ilerleyeceksiniz. Birdenbire o basamakları çıkarsanız çabuk yorulur, ortada kalırsınız. Ve burada sevgili dostlarım, sürekli arzuladığınız bir şey var. Niyetiniz, hedefiniz. İnşallah bu arzuladığınız şeyi kendinize de itiraf edin. Neyi istiyorsanız sesli bir şekilde söyleyin ki kulağınız duyarak kodlayın. Kulağınız duymadıktan sonra kıymeti yok. Eskilerin bir lafı vardı bilirsiniz. Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu derlerdi. Gerçekten ağzınızdan çıkan kelimelere, söylemlerinize dikkat edin lütfen. Çaresiz bir vaziyette hissediyorsunuz kendinizi. Abla ben çaresizim, ne yapacağım, nereye gideyim, ne yapayım, bir türlü karar veremiyorum diyebilirsiniz. Ama bir çıkış yolu arıyorsunuz. O güzel. Çıkış yolunu arıyorsunuz. O çıkış çizgisine de siz gideceksiniz. Varacaksınız. Bu sıkıntılı ve stresli günleri bir anı olarak anlatacaksınız, anlatacaksınız sevgili kovalar. Şöyle bir de pozitif kartlarımızla bakalım. Bugün kovalar için ne söyleyecek? Ne söyleyecek bakalım, bakalım. Biraz sonra da sevgili balıklar sıra size geliyor. Hazırlanın. Kendimi sevmeyi öğrenmek ne kadar güzel bir sözdür. Biz önce kendimizi sevelim Allah aşkına. Kendimize saygı duyalım.
Ve burada içimdeki güzelliği görmeyi seçiyorum diyeceksiniz. Zenginliğim doğamda ve potansiyelimde yatıyor. Zayıf yönlerimi güçlü yönlere dönüştürüyorum. Bir ışık varlığı olduğumu anlıyorum ve parlamama izin veriyorum diyorsunuz. Siz parlayacaksınız sevgili kovalar, yükseleni kova, ay burcu kova olan arkadaşlar. İnşallah parlayacağınız bir döneme geçiş yaparken Sevim ablanızı unutmayın. Mesajlarda da yazınız güzellikleri, üzüntülerinizi, her şeyinizi yazıyorsunuz. Okuyorum, okumuyorum zannetmeyin, kesinlikle okuyorum yani. Bunu lütfen biliniz. Şöyle bir sevgili balıklar, enerjiyi değiştirelim, değişik kartlarla bakalım. Evet, haydi bakalım yükseleni ve ay burcu balık olan arkadaşlarımız da izlesinler, dinlesinler lütfen. Evet. Evet. Şöyle bir bakalım. Şimdi iki arada bir derede kalmak. Bu bir kararsızlıktan bahseder. Kararsızlığınız var hayata dair. Ne yapacağınızı bilememek. Ortada böyle orta direk gibi kalmak. Yakınlarınızdan zarar görmek. Belki yakın bir arkadaşın söylediği bir söz bile insanı yıkabilir, kırabilir. Ya da yanınızdaki eşiniz belki kırabilir. Olabilir, insan hali. Yani insanoğlu çiğ süt emmiş arkadaşlar. Annem öyle derdi. Yani her şey olur. Rahmetli öyle derdi. Ve burada bir şeyleri düzene koyacaksınız da olgunlaşma yaşıyorsunuz. Şu anda siz bir evrim geçiriyorsunuz. Olgunlaşma dönemi. İşte burada kendinizi de savunmak zorunda kalabilirsiniz birilerine karşı. Siz benim hakkımı yediniz, siz benim hakkımda şunu yaptınız, siz benim hakkımda böyle konuşmuştunuz diyebilirsiniz. Deyin ama en sonki lafı en başta söylemeyin arkadaşlar. Sakinlikle. Sizin zaten duvarlarınız var. O duvarlardan içeri girmek öyle her baba yiğidin harcı değildir sevgili balıklar. Sizin böyle soğuk da bir tavrınız vardır. Aslında susunuz, ben gibi yengeçle iyi anlaşıyoruz tabii ki balık ama siz daha böyle bir soğuk duruyorsunuz. Ve burada yıldızlar tepenizde, enerjinin yüksek olduğu bir döneme geçiş var Allah'ın izniyle. Siz sadece sorumluluklara odaklısınız. Ben işimi yaparım, gücümü yaparım, gerisi size kalmış, Allah'a kalmış diyorsunuz. Bir şeyleri, sorumlulukları yerine getirirken lütfen gözlerinizi de kapatmayın. Arkanızı, önünüzü, sağınızı, solunuzu, her yeri bir gözetleyin bakalım. Arkanızdan entrika çeviren var mı? Sıkıntı yaratacak olan var mı? Kıracak olan, incitecek olan var mı? İşte burada gözleriniz kapalı, ışık elinizde. Siz zaten bir enerjisiniz. Rabbimin bu dünyaya gönderdiği bir nursunuz. İşte burada kendi farkınıza varıverseniz olay tamam, tadından yenmeyecek yani.
Ama siz burada enerjiyi elimde tutarım ama ben bakmam diyorsunuz. Bir gözünü aç bakalım. Belki nasibin gözünün önünde onu fark edemiyorsun. İlla bu sevgili aşk olmaz. İş anlamında olur. Belki sağlığınızda bir bozukluk var. Bunun tedavisini aramak bile o ışığı bulmayla olur. Yani mucizeleri yaşamak istiyorsanız önce mucizeleri kendinize çekmek için bir çaba sarf edin lütfen. 10 yıllık bir döngünün içinde dönüp dolaşıyorsunuz. Kaderin değişmesi dediğimiz durum yaşanabilir arkadaşlar. Yani durağan bir dönemdeyim ama ben artık kader çarkını kendim çeviriyorum. 10 yıldır hep birileri oynadı. Kaderimi mahvettiler diyebilirsiniz. Boş verin, onlardan bir şeyler öğrendiniz. Hayata dair güzellikler öğrendiniz. Acılarıyla da olsa. Burada zor bir kadınla bir mücadele verdim. Ben bu mücadelemi kazanır mıyım acaba? Onu yola getirmeye, onu ikna etmeye, onu yumuşatmaya çalışıyorum. Bir türlü dengeyi sağlayamıyorum. İşte bu farklı dünyaların insanı olabilirsiniz. Yan yana yaşamak zorunda kalabilirsiniz. Kardeş kardeşle bile anlaşmıyor. Şimdi arkadaşlar, yani evleneceğimiz kişiyle ya da evlendiğiniz kişiyle, evlatlarla bile anlaşamıyoruz. Yani kolay olmuyor aynı alanda, yaşam alanında yaşamak tabii ki. Ve burada resminizi almış, duvara asmış, şöyle bir seyrediyorsunuz hayatı. Lütfen özgürlüğe doğru emin adımlarla koşmanızı istiyorum. Çünkü sizin kendiniz hapis değilsiniz, ruhunuz hapis. Bu böyle bir şey. Yani ruhunuzu hapsetmişsiniz. Bırakın siz siz olun. Belki görselliğinizde küçük dokunuşlar yapabilirsiniz. Estetik operasyonlar yaşayabilirsiniz. Kendinizi yenileyebilirsiniz. Çok güzel. Ve Şubat'ın 21'i sizin için çok önemli olacak arkadaşlar. Yıla girdik. Güzel enerjilerle başlıyoruz. Değişimler, yeni şeylere soyunmakla birlikte giriş yapıyoruz diyelim. İnşallah, inşallah güzel şeyler olsun. Ve burada minnettarlık kartımız çıktı. Hayatımdaki ışığın farkındayım. Düşüncelerimi içimdeki ve etrafımdaki güzelliğe yönlendiriyorum. Bana neşe veren her küçük şey için Rabbime şükrediyorum. Şükür enerjisi çok fazla arkadaşlar. Minnettarlık, teşekkür edebilirsiniz birilerine karşı, birilerine. Böylece düşüncelerimi aydınlatıyorum. Zenginlik beni çevreliyor ve hayatın bana getirdiği her şeyi takdir ediyorum diyorsunuz. Takdir edilmek, siz önce bir takdir edin, takdir edileceksiniz zaten. Güzellikleri hayatınıza çekecek, mutluluklarınızı da bize yazacaksınız. Rabbim yüzünüzü güldürsün. Arkadaşlar özel açılım için 0531 887 28 80 telefon numarama WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Özel açılımlarımız ücretlidir. Vergi ödüyorum arkadaşlar. Fatura kesiyorum. Bunu da söylemek zorundayım artık. Çünkü soranlar var. Neden bedava bakmıyorsunuz diye. O anlamda açıklama gereği duyuyorum. Ve kanalımı beğenip takip etmeyi, zil bildirimlerini açmayı da unutmayın. Ben de emeklerimin karşılığını almak istiyorum, takdir edersiniz. Çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Hoşça kalın.